Psikoloji bölümü okumak istiyorsun ama kararsız mısın? Bu bölümü okurken zorlanır mıyım? Hangi alanlarda çalışabilirim? İş imkanları nasıl? Gibi sorulara cevap arıyorsan işte bu video tam sana göre. Ben de tercih dönemindeyken aynı araştırmaları yapmıştım ve aynı şeyleri düşünmüştüm. Şimdi ise bir psikolog olarak deneyimlerimi seninle paylaşmak istiyorum. Bölümü okurken farkındalığın, empatin ve insanları anlama becerin ciddi bir şekilde gelişecek. Elde ettiğin bu birikimlerin hepsini sosyal sorumluluk projelerinde, kulüplerde ve S T K'larda kullanmaya başlayacaksın. Üniversitedeyken yaptığın tüm bu faaliyetlerse mezun olduğunda sana oldukça faydası olacak. Bölümün ilk yıllarında bazı deneyleri defalarca kez işleyeceksiniz. Bazı kuramları birden çok göreceksiniz. Ancak bunların hepsi bir yapboz parçası gibi birbirleriyle birleşmeye başlayacak. Örneğin Pavlov'un köpekleri yalnızca bir deney değil, öğrenme psikolojisinin temelleridir. Psikoloji bölümünün avantajlarından biri de üç ve dördüncü sınıftayken almış olduğun seçmeli derslerle alanını şekillendirebiliyorsun. Örneğin adli psikoloji, sağlık psikolojisi, çocuk ve ergen psikolojisi gibi psikoloji alanlarını, ayrıca bilişsel davranışçı terapi, şema terapi, çözüm odaklı terapi gibi terapi ekolleri hakkında da bilgi edinebiliyorsunuz bu dersler sayesinde. Yani yalnızca klinik psikolog olmak zorunda değilsiniz. Uzmanlaşabileceğiniz birçok alan mevcut. Bu seçmeli derslerin yanı sıra yüksek lisanslar ve eğitimler sayesinde de bu alanlarda uzmanlaşabilirsiniz. Psikoloji bölümü yalnızca dört yıldan ibaret değildir. Almış olacağınız eğitimler bu bölümün vazgeçilmezidir. Ancak kaliteli eğitim, kaliteli uzman ve yüksek maliyet olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle psikoterapi yapmak istiyorsan klinik psikoloji yüksek lisansı şart olarak görülmektedir. Ancak devlet üniversitelerinde yüksek lisans kontenjanlarının az olması ve sayısının az olması, ayrıca özel üniversitelerdeki klinik psikoloji yüksek lisans ücretlerinin oldukça fazla olması ise bu bölümün dezavantajlarından. Psikoloji bölümü okurken bir diğer konuysa staj ve tez. Bazı üniversiteler dördüncü sınıftayken öğrencilerine staj imkanı sunarken bazıları tezi zorunluluk olarak tutmaktadır. Ben Sakarya Üniversitesi'ndeyken tez yazmıştım ve bu benim için oldukça zorlayıcıydı. Eğer staj yapmak istiyorsanız seçeceğiniz üniversitenin akademik programlarını dikkatle inceleyin. Üniversitenin öğrencilerine psikoloji bölümüyle ilgili staj sunması oldukça büyük bir avantaj. Çünkü etik kurallar gereği biz hastanelerde veya özel kuruluşlarda staj imkanı bulmak ve dahil olabilmekte güçlük çekiyoruz. Ancak son yıllarda ulusal staj programı ile birlikte birçok psikolog resmi kurumlarda staj yapabiliyor. Bunun yanı sıra eğer akademide ilerlemek istiyorsanız veya yüksek lisans gibi programlara başvurmak istiyorsanız tez sürecinde deneyim elde etmek sizin için daha büyük bir avantaj sağlar. İş istihdamı olarak psikologlar özel sektör ve devlet olarak iki alanda çalışabilirler. Devlette çalışmak için K P S S'ye çift yıllarda girerek, yani iki bin yirmi dört, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi sekiz gibi yıllarda girerek seksen beş doksan üzeri puan yapmanız gerekmektedir. Geçtiğimiz yıllarda yapılan K P S S atamasında ise otuz adet psikolog atanmıştır. K P S S puanıyla bir psikolog Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gibi yerlerde çalışabilirler. K P S S ile devlete atanmanın yanı sıra psikologlar özel sektörde de çalışabilirler. Örneğin özel okullarda, anaokullarında, rehabilitasyon merkezlerinde ve ayrıca şirketlerin insan kaynaklarında endüstri ve örgüt psikoloğu olarak da çalışmalarını yürütebilirler. Bunun için üniversiteyi okurken yapmış olduğunuz çalışmalar, katıldığınız projeler ve C V'nize eklemiş olduğunuz eğitimler sizi ön plana taşır. Videonun sonuna kadar geldiysen ve aklında hala sorular varsa sorularını yorumlara bırakabilirsin. Yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca psikoloji bölümünü tercih ederken nelere dikkat edilmeli konusunda da part iki videosu çekeceğim. Takipte kalabilirsiniz.